Herkese iyi günler. Sayı yazma ve basamak çözümleme ile ilgili sorular çözeceğiz. İlk soruyla başlayalım. A3B, CC4 ve 6B 2 3 basamaklı doğal sayılardır verilmiş. Arkadaşlar şu iki sayının toplamı bize 6B2 olarak verilmiş. Yukarıdaki toplama işlemine göre A artı B artı C kaçtır diye soruyor. Şimdi şurası dörtgen arkadaşlar. 2'yi verebilmesi için mecburen arkadaşlar B'nin kaç olması gerekir? 8 olması gerekir. Şimdi ben şuraya eğer B'yi 8 yazacak olursam şuraya. Şimdi 8 4 daha 12'dir. Elde var 1 diyeceğim. O zaman şuradaki C'nin arkadaşlar 4 olması gerekiyor ki yandan 1'i aldığımız zaman arkadaşlar şuradaki 8'i versin. O zaman C eğer 4 ise şuradaki C'ye de ben eğer 4 yazacak olursam şu toplamın 6 olabilmesi için A'nın da mecburen 2 olması gerekir. O zaman baktığımız zaman arkadaşlar A'nın 2, B'nin 8, evet C'nin de kaç olduğunu söyleyebilirim? 4 olduğunu söyleyebilirim. O zaman şu 3 sayıyı topladığımız zaman arkadaşlar doğru cevabımızın 14 olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevabımız C olur. Evet. Sıradaki sorumuza bakalım arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda aslında buna benzer bir soru çözmüştük ve şu bilgiyi vermiştik. Hatırlayanınız vardır. Eğer bir çıkarma işleminde arkadaşlar 3 basamaklı bir sayıda onlar basamağı sabit tutulup birler ve yüzler basamağı değiştirilip çıkarma işlemi yapılırsa her zaman şuradaki ortadaki arkadaşlar kuraldır, 9 olmak zorundadır. Ve her zaman şuradaki birler basamağı ile yüzler basamağının toplamı da 9 olacak şekilde tamamlayacaktınız. O zaman şuradaki x'in arkadaşlar kaç olması gerekir? 2 olması gerekir. O zaman baktığımız zaman arkadaşlar x 2'dir. Y'nin de arkadaşlar 9 olduğunu söyleyebilirim. O zaman x artı y dediğimiz toplamın 11 olacağını söyleyebiliriz. Doğru cevabımız C olur. Evet. Sıradaki sorumuza bakalım arkadaşlar. Evet. Şimdi sıradaki sorumuz bir öğrenci 3 basamaklı bir doğal sayıyı 32 ile çarpıp sonucu 16.864 bulmuştur diyor. İşlemi kontrol ettiğinde 3 basamaklı sayının 8 olan onlar basamağını 2 olarak ne yapmış? Görmüş. Buna göre işlemin doğru sonucunu bizden istiyor. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi buradaki 16.000, bakın 16.864'ü biz 32'ye bölecek olursak acaba çarptığımız sayı kaçmış diye düşünelim. Şimdi arkadaşlar 16'da 32 yok. 168'in içerisinde arkadaşlar baktığımız zaman şuraya 5 defa var diyebilirim. Şuraya baktığımız zaman arkadaşlar 5 kere 2 10'dur. 5 kere 3 15, elde var 1, 16 yapar. Şu işlemi yapalım. Şurası kaç yapar? 86'dır. Burada arkadaşlar 2 defa var derim. Şurası kaç yapar? 64 yapar. Şuradan baktığımız zaman şurası 2, şurası da kaç olur? 2 olur. Daha sonra 4'ü aşağı indirdiğimiz zaman şuraya baktığımız zaman 224 olur. Buradan da arkadaşlar 7 defa var dersem 7 kere 2 arkadaşlar 14 yapar. Elde var 1, 7 kere 3 21. Buradan 224 Gelir. O zaman baktığımız zaman arkadaşlar demek ki 32 ile çarpılmış olan sayı aslında 527'ymiş. Ama bu kişi arkadaşlar ne yapmış aslında? Aslında şuradaki onlar basamağı 8 iken 2 diye hesaplamıştı. O zaman gerçekte aslında buradaki 2 8 olacağı için şurası aslında 587'dir diyebilirim. Şimdi bizden işlemin doğru sonucunu istiyor. Yani bunu normalde 32 ile ne yapacağız? Çarpacağız ve sonucu bulmuş olacağız. Çarpalım arkadaşlar. 7 kere 2 14, 8 kere 2 16, elde var 1, 17, 1, 3 kere 5 kere 2 10. Şuradan arkadaşlar 1 gelir. 3'ten çarptığımız zaman 7 kere 3 21, elde var 2. 8 kere 3 24, şuradan elde var 2, 2 kaldı. 3 kere 5 15, 2 de eldeydi arkadaşlar 17 yapar. Şunu topladığımız zaman arkadaşlar şuradan 4 gelir. 7 1 daha 8 olur. 6 1 daha 7. Şura 7 1 daha 8. Şuradan da 1 gelir. O zaman doğru cevabımızın 18.784 olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevabımız Ceyhan olur. Evet. Sıradaki sorumuza bakalım arkadaşlar. Şimdi ABC, X, Y, Z ve M, N, K 3 basamaklı doğal sayılarmış. ABC sayısını 27 ile çarpmış. Şurada arkadaşlar dikkat ederseniz okuduğumuz zaman da zaten onu göreceğiz. Yukarıdaki verilen çarpma işleminde M, N, K sayısının bir basamak sola kaydırılması gerekirken bir basamak sağa kaydırılarak işlem yapılmıştır diyor. Buna göre işlemin doğru sonucunu bizden istiyor. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman 7 sayısını, bakın 7 sayısını şuradaki gördüğümüz bakın ABC ile çarpmış. Bakın ABC ile çarpmış. Aslında kimi bulmuş? X, Y, Z'yi bulmuş. Şimdi devamına baktığımız zaman arkadaşlar 2'yi, bakın 2'yi ABC sayısıyla çarpmış. Aslında neyi bulmuş arkadaşlar? M, N, K'yı bulmuş. Şimdi bu çarpma işleminde arkadaşlar eğer şurasına 0 gelecek olsaydı şu toplamayı bildiğimiz toplama gibi yapacaktık. O zaman şuradaki gördüğümüz X, Y, Z 0 sayısını elde edebilmek için her iki tarafı arkadaşlar 10 ile çarpacak olursam şurası ne olur? 70 çarpı ABC olur. Şimdi bu bulduğumuz 70 ABC ile 2 ABC'yi topladığımız zaman arkadaşlar baktığımız zaman burası kaç olur? 72 ABC olur. İşte bu 72 ABC bildiğimiz klasik toplama işlemini yaptığımız için arkadaşlar kaça eşit olur? 10.224'e eşit olur. O zaman şuradan bakın 10.224'ü 72'ye bölüp arkadaşlar bakın 72'ye bölüp şurası 72, 72'ye bölüp ABC sayısını bulacağım. Şimdi bulmaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar 102'nin içerisinde 72 bir defa var. O zaman şurası ne olur? 72 olur. Şuraya baktığımız zaman şurası 0 olur. Şurası 3 olur. 2'yi aşağı gönderdiğimiz zaman 302 yapar arkadaşlar. Şurada kaç defa vardır? 4 defa vardır. Şuradan 4 kere 2 8 yapar. 7 kere 4 28'dir. 288 olur. Şunu çıkardığımız zaman arkadaşlar buradan 4 gelir. Buradan 9'dan 8 çıktı. 1 kaldı. O zaman arkadaşlar 4'ü de aşağı indirsem 144 olur. Buradan da kaç defa var diyebilirim?
2 defa var diyebilirim. O zaman ABC sayısının, bakın ABC sayısını şuraya yazayım. ABC sayısının aslında 142 olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bize diyor ki işlemin doğru sonucu. Şimdi doğru sonucu arkadaşlar normalde bu sayı kaçtan çarpılmıştı? Bakın 27 ile çarpılmıştı. O zaman 142 sayısını, bakın 142 sayısını kaçtan çarpacağım arkadaşlar? 27 ile çarpacağım. Bizden doğru sonucu istiyor. Çarpma işlemini yaparsak 7 kere 2 14, 7 kere 4 28, 1 de elde 29, 2 elde 7 kere 1 7. Şurası 994 olur. 2 ile arkadaşlar 2'yi çarptığımız zaman 4, 4 kere 2 arkadaşlar 8, şuradan da arkadaşlar 2 gelir, 284 olur. Şunu topladığımız zaman şurası 4, 9 4 daha 13, arkadaşlar 18 daha 18, elde var 1, şurası da 3834 olur. O zaman baktığımız zaman doğru cevabımızın C olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Sıradaki sorumuza bakalım arkadaşlar. 216 sayfalık bir kitabın sayfaları birden başlanarak numaralandırılıyor. Buna göre numaralandırma işlemi bittiğinde toplam kaç tane rakam kullanılmıştır? Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman şimdi birden bakın 1, 2 şu şekilde arkadaşlar bir basamaklı olan sayılara baktığımız zaman buradan kaç tane kullanılmıştır diyebilirim. 9 tane kullanılmıştır diyebilirim. Şimdi iki basamaklara baktığımız zaman 10, 11 şu şekilde gittiğim zaman arkadaşlar en son kaç olur? 99 olur. Şimdi buna baktığımız zaman 99, 10'dan 99'a kadar arkadaşlar 90 tane terim vardır. Her birinde iki basamak olduğu için arkadaşlar şurayı da 2 ile çarparsam buradan 180 tane ne kullanılmıştır diyebilirim. Rakam kullanılmıştır diyebilirim. Şimdi baktığımız zaman 216'ya kadar gidiyor. O zaman 100'den bakın 100'den şöyle devam ediyor, nokta nokta diyelim. 216'ya kadar bakalım kaç tane rakam kullanılmış. Buradan terim sayısı mantığından 216'dan 100'ü çıkarsam 116'dır. 1 eklediğim zaman arkadaşlar 117 yapar. Her basamakta 3 tane rakam olduğu için bunu 3'ten çarpacağım. Bu çarpmayı yaptığımız zaman 7 kere 3 21, elde var 2, 3 kere 1 3, elde var 2 5 yapar. 3 kere 1 3 yapar. Buradan da 351 tane yapar. O zaman topladığımız zaman arkadaşlar bakalım şunları bir toplayalım. Bakın şunları toplayacağım. Şuradan 9'u, şuradan 180'i, buradan da 351'i ne yapacağım? Toplayacağım. Şimdi baktığımız zaman 9 1 daha kaç yapar? 10 yapar. Elde var 1. Şuradan arkadaşlar 9 yapar. 9 5 daha 14 yapar. Elde var 1. Şuradan 3 yapar. Şuradan da arkadaşlar 1 de buradaydı 4'tü. 1 elde olduğu için 540 yapar. O zaman toplamda 540 rakam kullanılmıştır. Şimdi arkadaşlar ikinci yol olarak bakın ikinci yol olarak bir formül kullanabiliriz. O da şudur. Şimdi n dediğimiz arkadaşlar bakın n dediğimiz sayfa sayısı olmak üzere, sayfa sayısı olmak üzere Formül kullanmak isteyen arkadaşlarımız için her zaman eğer arkadaşlar rakam sayısı 2 basamaklıysa o zaman şu formülü her zaman kullanabilirsiniz. 2n eksi 9 bize kullanılan rakam sayısını verir. Eğer sayfa numarası arkadaşlar 3 basamaklı bir sayıysa da 3n eksi 108 formülünü kullanabilirsiniz. Yani bunlar bize aslında neyi veriyor arkadaşlar? Kullanılan, bakın kullanılan rakam sayısını veriyor. Şimdi baktığımız zaman burada 216 sayfa olduğu için bu 3 basamaklıdır. 3 basamaklı olduğu için şunu kullanacağım. O zaman sayfa numarası, sayfa sayısı 216 olduğu için 216'yı arkadaşlar 3 ile çarpacağım. Bakın çarpalım şunu. 6 kere 3 kaç yapar? 18. 3 kere 1 3. Elde var 1 4 yapar. Şuradan 3 kere 2 kaç yapar? 6. 648 gelir. Şimdi bu 648'den arkadaşlar 108'i ne yapıyorum? Çıkarıyorum. Baktığım zaman arkadaşlar şurası 0 olur, şurası 4 olur, burası 540 olur. Gerçekten yine doğru cevabımızın 540 olduğunu söyleyebiliriz. Herkese iyi günler dilerim.